Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Fasfakir. Bugün arkadaşlar kendime güvenli ev yapacağım. Dün elmas adamla yapmıştık. O videoyu da izlemek istiyorsanız açıklamalar kısmında var. Diğer videolarımı da izleyebilirsiniz. Şöyle altından bir güvenli ev yapacağım arkadaşlar. Zombiler basacakmış. Altın yazalım. Allah Allah, altın bloktan yapacağım arkadaşlar. Altın blok çok güzel. Buradan yapalım. Lav koyalım sonrasına arkadaşlar. Çünkü lav yakar. Zombiler yanar arkadaşlar. Zombiler çünkü karanlığı sever. Şöyle yaptık. Kapıyı nereden yapalım? Kapıyı buradan yapacağım. Şöyle iki tane koydum mu? Bunları da kıralım da. Lav koyalım. Aa, lav çıktı zaten. Hallala yerin altından lav çıkıyor. Şöyle kıralım. Tamam. Burayı da kırdık. Güzel. Tamam. Buraya kapı yapacağım arkadaşlar. Kapı. Kapı yazalım. Böyle kapılar var. Aa, demirden mi olsun? Demirden olsun. Şalter koyacağım yanına da. Şöyle. Ee, şuradan da cam mı olsun? Cam olmasın. Camı buraya koyacağım. Bir tane cam yeter. Çok cama gerek yok. Şöyle koyduk. Şalter koyacağım. Şalter. Çıkmadı. Allah Allah, şalter nerede? Şalter burada. Tamam. Şöyle koyduk mu ikisi de açılıyor zaten. Tamam, açılsın. Cam koyacağım. Cam yazalım. İnce cam koyacağım. Şöyle. İnce cam patlar mı ki ya? Patlayabilir. Ben kalın cam koyacağım. Kalın cam. Mavi mi koyalım? Açık mavi koyalım. Tamam, şöyle koyduk. O güzel oldu ön tarafı. Şuradan lav alalım. Tamam. Lavı da aldık. Şöyle hemen dökelim. Dökül dökül dökül. Allah Allah, yanıyor. Şöyle koy koy söndür. Tamam. Burayı söndürmeyelim. Şuraya da koyalım. Tamam. Baya dolduralım. Bol bol olsun. Doldur doldur doldur. Allah Allah, yün niye yanmıyor arkadaşlar? Arkadaşlar siz de video like atmayı unutmayın. Daha çok video çekerim arkadaşlar. Siz ne kadar like atarsanız. Şöyle koyduk. Anam yanlış yere koydum, hemen kırdım. Tamam, buraya da koyalım. Şimdi duvarları yapmaya başlayalım. Şöyle iki katlı mı yapsam arkadaşlar? İki katlı yapalım ya. Şöyle. Böyle bir tane çektim. Kaç oldu? iki, üç, dört. Tamam. dört olsun. dört blokta farklı bir blok kullanacağım. Şöyle. Şimdi zengin olması için altından kullanıyorum. Üstünü de elmastan koyacağım. Güzel bir e, güvenli ev olur arkadaşlar. Altına da fırlatıcı koyabilirim. Ya da koymayabilirim. Şöyle. Tamam.
Vallahi çok güzel oldu böyle. Tamam. Şimdi elmas yazalım. Elmas. Elmas bloktan koyalım. Şimdi bir blok çektik, tamam. Burayı böyle yine kapatacağım. Balkon da yapabilirim ya. Balkon da olabilir. Buraya ise sarı cam koyacağım. Sarı cam. Tamam. Sarı camı koydum. Buraya yine kapı yapacağım. Şu demir kapıyı burada var. İki tane kapı koydum. Şöyle yine buraya bir tane cam. Tamam. Camı da buraya koydum. Tamam. Şalter koyalım. Biraz sınırı geçeceğiz ama güzel olacak. Basamak var mı ya? Basamak şöyle. Tuğla'da mı? Tuğla çok fakir gösterir ama. Taştan mı yapsak? Nether bloğu bence pahalıdır. Nether bloğunu koyacağım. Şöyle. Şöyle koyduk. Tamam. Tamam. Biraz daha mı uzun yapsam? Tamam, yaptım. Şöyle demir parmaklık. Demir parmaklığı da buraya koyalım. Tamam. Baya geçtim ya sınırı. Bir blok mu kırsam? Kıralım arkadaşlar. Mahmut kızar yoksa. Ha, böyle olabilir. Tamam. Çok güzel oldu. bir, iki, üç. Bir blok daha çıktık mı? Sonra üstünü kapatacağım. Şöyle tamam. Bu arkalara da cam yapmamız lazım ya. Arkaya da cam yapalım arkadaşlar. Yanlara da şöyle temelini oluşturuyorum. Tamam. Buraya da koyduk. Camı nereden yapalım? Şimdi buradan olmaz. Şuradan şöyle kırsam. Bunları da böyle kırsam olabilir mi? Olmadı ya. Böyle kırıp buraya koyarsam böyle olabilir. Aynen böyle yapalım. İki tane şuradan kapatalım. Dörtlü cam olacak. Güzel. Şu cam, aşağıya mavi cam koyalım. Renkler farklı olsun. Üstte de bu sarı camdan koyalım. Şöyle tamam. Zaten diğer tarafa cam yapmamıza gerek yok. Çünkü burada karanlık oda kalacak. Şöyle kapattım.
Tamam, kapandı. Arkaya nasıl yapalım? Arkaya tam kapılardan böyle dikey bir e, cam yapabilirim. Ha, buraya mavi mi koymuş? Mavi olmaz, sarı olması lazım. Sarıyı koydum. Buraya da bloğu koydum. Tam şuradan sarı cam olabilir. Değil mi? Tam hizaya geliyor. Aynen. Burayı da kapatalım. Burayı yine bir sarı cam. Yine blokları koyalım. Ferah oldu biraz. Yine şuradan da kıralım. Tamam. Bunu nasıl yapmışım? Ha, böyle. Tamam, doğru. Ee, buraya da mavi camları koyalım. Tamam. Yan tarafı kapattık. Üstünü nasıl kapatacağım? Üstünü de bakalım şöyle. Farklı bir tuğla var mı? Um, zümrütten kapatalım. Zümrüt olabilir. Çünkü pahalı bir blok. Şuradan böyle kapatacağım. Tekrar kat çıkmaya gerek yok. Kırdık şöyle. Tamam. Bunu da kıralım. Tamam. Tabanı neyle yapsam? Katman kayasıyla mı yapsam? Sağlam olur. Aynen ya. Katman kayasına yapalım bence. Şöyle kırdım. Tamam. Kıralım böyle yünleri. Şu yanları da kıralım da. Allah Allah Allah, basacak, la basacak. Dur dur dur, la basmasın. Yanları da böyle yaptık. Şurayı kırmam lazım. Tamam. Yine yanları kır. Güzel. Dışarıya koydum bir tane, onu alacağım. Şöyle koydum. Buraya da koydum. Tamam. Şöyle katman kayasını da koyalım. Koyduk. Bol bol koyalım katman kayasını. Katman kayası çok sağlam arkadaşlar. Hiçbir şey patlatamıyor. Neden olduğunu siz biliyorsunuz. Ben bilmiyorum. Yorumlara yazabilirsiniz. Şöyle kırdım. Tamam. Çok güzel. Of ya, dedemin tarlasını yine topluyorum. Havuç ekmiştim, onları topluyorum. Dedem artık hasta oldu ve onun tarlalarını ben topluyorum. Parasını da ben alıyorum. Neden? Fas fakir olduğum için. Ama dedem çok zengin. Bana para veriyor mu? Çok veriyor arkadaşlar. Bu evi nasıl kurdum zannediyorsunuz? Dedem olduğu için kurdum. Şöyle, bu neymiş? Patates ektim ya. Ektiğim tarlayı da bilmiyorum. Patates ektim tabii. Bu neymiş? Bu da havuç. Havuç ekelim şöyle, tamam. Havucu da ektik. La ekmedim, topladım ki ben nasıl ya? Benim kafam yok ya. Bu da buğday. Şöyle buğdayı da topladım. Tamam. Tarla benim değil. Çünkü toplamayacağım. Benim olan şeyleri toplarım. Şöyle evimize girelim. Bak evim daha kapısı yok ya. Bana kapı hediye etmek için yorumlara yazın. Fas fakire bir kapı yazın. Şöyle gidelim.
Bunları koyalım. Bunları yerim sonra. Şöyle arkadaşlar Mahmut çağırdı. Mahmut niye çağırdı bilmiyorum. Bu evin üstü vardı. O yapılacak da bakalım Mahmut yapacak mı? Şöyle gidelim. Gidelim. Aa Mahmut yine burada ya. Geçen de buradaydı, yine mi burada? Mahmut ne yapıyorsun?
Anne iyiyim la, sen ne yapıyorsun?
Vallahi ben de iyiyim. Ne yapayım işte, tarlayı topladım. E, sen çağırdın, ben de yanına geldim.
Anne iyi yapmışsın, iyi yapmışsın. Baya çıktı mı buğday?
Ana ne buğday çıktı biliyor musun Mahmut? Bir sürü buğday, patates, havuç. Zengin oldum, zengin.
Ana iyi la, bana da verirsin.
Veririm veririm Mahmut. Sen ne diyecektin?
Anne seni yaratıcılık moda alayım.
Neden alıyorsun ki?
Anne almam lazım ya. Çok güzel bir makine yaptım. Yaratıcılık modu, böyle uçuyorsun, kaçıyorsun, her şeyin var.
Zengin olur muyum Mahmut?
Anne ne zengini, milyoner olursun, milyoner.
Arkadaşlar milyoner olacağım. Mahmut sayesinde. Anam nasıl çalışıyor bu makine?
Anne şuradaki düğmeyi görüyor musun?
Ha görüyorum.
İşte ona bir kez tıkla.
Şöyle tıklayayım bakayım. Aha bir şey, kalplerim gitti.
Anne tabi gidecekler. Game moddasın çünkü.
Mahmut game mod ne?
Anne yaratıcılık modla.
Peki ne yapıyorum ben bu modda?
Anne her şey yapabilirsin. Bak Space'i iki kez basarsan uçarsın.
Deneyeyim bakayım şöyle. Aha boyum uzadı. Nasıl uzadı ya? Mahmut nasıl yaptın bunu?
Anne ben yaparım ya.
Allah çok teşekkür ederim bu mod sayesinde. Şimdi gidip evimin üst katını yapacağım.
Anne tamam git, hadi görüşürüz.
Görüşürüz görüşürüz Mahmut. Allah çok sevindim ha. Evimin üstünü yapacağım. Ve anam her şeyim var. Vay canına. Her şey olurum arkadaşlar. İlk önce para alalım. Money yazıyorum. Şöyle alalım. Paramızı aldık. Sonra elmas istiyorum. Elmas alıyorum. Oo, elmas bloktan yapacağım üstünü. Altın fakir, üstüm zengin olsun. <laughs> Şöyle gidelim. Buraya koyabiliyor muyuz? Ana böyle koyamıyoruz. O zaman bu tarafı kıracağım böyle. Şöyle kıralım. Şöyle koyalım. Çok güzel. Tamam. Altın çok güzel ya. Şöyle kır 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 kır. Tamam. Çok güzel oldu ya. Vallahi Mahmut deha ya. Vallahi bilim adamı Mahmut'tan daha zeki. Şöyle kırdım. Tamam. Burayı da böyle koyalım. Buna çok cam yapmayacağım arkadaşlar ya. Camın ne yapacağız yani? Öyle çok cam gerek yok. Şimdi burayı böyle kıralım hemen. Tık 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 tık. Çok güzel. Tamam. Arkadaşlar fakir kaldığımda ben bu elmasları kırıp satarım. Siz de kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda Fasfakir'i sevenler kaç kişiyiz yazsın. Ben Fasfakir'i seviyor muyum? Tabii kendimi seviyorum arkadaşlar. Siz beni seviyor musunuz? O önemli. Şöyle kırdık. Tamam. Şöyle koyalım. Güzel.
Bunu kırdım. Tamam, burayı da kırdım. Güzel. Şimdi temelini yaptım elmastan. Yine çıkalım. Şöyle yapalım. Bir iki dört kat yapacağım. Bunu da böyle yapacağım. Camları sonra ekleyeceğim. Kapatalım da şöyle. Tamam. Burayı böyle kapattık. Bunu da kapattık. Burayı kırdım. Tamam. Burayı şöyle kapatalım. Tamam, kapattık. Tamam. Şöyle koydum. Güzel. Şu ormana da gidip odun toplamam lazım ya. Vallahi odunumuz hiç yok arkadaşlar. Kış geliyor ya. Kış ne zaman gelir arkadaşlar? Yorumlara yazın. Ben bilmiyorum yani. Ben böyle geziyorum. Yaz kış bilmem. Ama diyorlar kışın çok soğuk olur. Ama ben hissetmiyorum soğuğu. Neden olabilir? Onu da yorumlarda belirtin. Şöyle koyduk. Güzel. Tamam. Şöyle de koyduk. Vallahi güzel ya. Ana şu tarlayı eksek çok iyi olur. Tohum alalım. Hem zengin olduğumuzken şöyle altmış dört tane alabildim. Hemen ekelim şunları ya. Tohum ekiyorum. Tohum tohum. Şöyle ekelim. Tamam. Güzel. Burayı, buraları da alabilirim artık. Çünkü zenginim. Oley. Şöyle koydum. Tamam, güzel. Şöyle. Tamam. Bakalım ne zaman büyüyecek. Ha, birisi büyüdü. Büyüsün. Şöyle buraya da koyalım. Güzel. Allah arkadaşlar bu ço- köyü çok seviyorum. Mahmutlar bana çok iyilik yapıyor. Diğer köy çok kötüdü. Bana hiç iyilik yapmıyor. Bir tane oduncu abim vardı. O çok kötü birisiydi. Ondan ben de buraya taşındım. Yani buradaki Mahmutlar hem yakışıklı hem zeki. Tabii ben de zekiyim. <laughs> Şöyle koyalım. Tamam. Buraya da koyalım. Güzel gidiyor. Şuraya da koydum. Tamam. Bunu kırdım. Şöyle. Güzel. Şöyle de koydum. Bunu kıralım. Bunu da koydum. Tamam. Bunu da koyalım şöyle. Burayı yükselttim. Şu arkadaşlar arabayı servise götürmem lazım ama sanayiye götüreceğim. Çünkü ben servise gidemem. Servis çok para istiyor ya. Dedem de kaliteli araba kullanıyormuş yani. Pahalı bir kamyonet bu. Onun için çok pahalı ücretleri var. Ben de sanayide Mahmut abi var yine. Ona götürüp yaptıracağım. Mahmut abi ucuza yapıyor. Ha bir de Sakar diye birisi varmış. O da güzel yapıyormuş ya. Siz biliyor musunuz arkadaşlar? Yorumlara yazın. Şöyle koyalım. Tamam.
Tamam, bunu da koydum. Güzel. Arkadaşlar burada meşale var ya, bakın. Sokak lambasına bakın. Çatısına nasıl yapalım? Altından yapacağım. Altın da pahalı. Altını alalım. Altın bloğu. Tamam. Bunu, elmas kalsın. Şöyle. Direkt buradan mı kapatayım ya da böyle mi çıksam? Şöyle çıkabilirim. Tamam. Çıkarttım. Güzel. Oo, vallahi güzel oluyor. Böyle altın çekip bir üst daha yapabiliriz. Ferah olabilir evimiz. Şöyle yaptım. Buralarda böyle gitti mi? Tamam. Şöyle yapalım. Bunu da buraya koydum. Güzel. Bunu böyle koydum. Tamam. Şöyle. Bunu da koydum. Bunu kırdım. Bunu böyle koydum. Güzel. Bunu kıralım. Böyle gitsin. Heh. Böyle. Tamam. Yanları güzel oldu. Onun üstüne ne yapabiliriz? Çatı için. Ne yapsak? Başka ne var? Zümrüt var.
Zümrüt hem de benim rengimde. Şöyle.
Zümrüt. Zümrüt var ya. Onu hemen şöyle yapalım. Zümrütten. Tamam. Şöyle koyalım. Böyle kapatalım. Tamam. Şöyle koyduk. Buraya da koydum. Tamam. Güzel oluyor vallahi evimiz ya. <laughs> Şöyle koydum. Güzel. Burayı şöyle çıktım. Şunu kırdım. Tamam. Arkadaşlar ne geniş alana ev yapmışım ya. Fakirim ama geniş evde oturuyorum. Bir de diyorum ki ev niye ısınmıyor? Doğalgazı çok açarsam arkadaşlar çok para gelir. Sizde az yakın. Yani çok pahalı doğalgaz. Elektrik de kullanmıyorum. Meşale var. Onu kullanıyorum. Ne yapalım arkadaşlar? Yani siz de öyle yapın yani. Meşale yakabilirsiniz evinde. Ama evi yakmayın. Yanlışlıkla <laughs> evi de yakabilirsiniz. <laughs> Ben denedim çünkü evi yaktım bir kez. Evsiz kaldım. Ama siz denemeyin. Şöyle koydum. Tamam. Şuraya da koyalım. Tamam, tavanımız bitti. Şöyle koydum. Tamam. Vallahi çok güzel oldu. Vallahi dekor çok güzel ya. Şuraya bir balkon yapmak istiyorum. Şu kapının üstüne hemen. Şuradan iki tane delik açacağım. Anam, ben böyle mi ineceğim şimdi? Abo, ne yapacağız? O zaman böyle yapıp buraya blok koyalım. Buradan böyle zıplayıp gireceğim. Böyle. Tamam. Böyle koyalım bunu da.
Şimdi buranın şeyini bu renkte yapmayacağım. Başka bir renk yapabilirim. Ne yapalım? Yeşil değil, mavi de değil. Pembe yapalım. Çok farklı bir renk. Şöyle hemen koyalım bakalım nasıl olacak. Tabi bu kadar balkon yeter. bir, iki, üç, dört. Tamam, bir, iki. Ya da üç mü yapsak? Bir tane kırdım. üçe iki olabilir. Güzel. Şöyle üç, dört. Bu kadar çıkmayalım çünkü bitkiler büyümez. Güneş vurması lazım. Tamam. Vallahi balkon çok güzel oldu. Mangalımız da burada. Güzel. Başka ne yapabiliriz? Bu üste nasıl çıkacağım? Üste çıkmam lazım. Buradan mı çıksam ki? Buradan çıkılmaz. Ya da buraya merdiven mi koysam? Ama bu camı iptal etmem lazım. Ama normal merdiven alalım. Merdivenimizi böyle alalım merdiven. Şöyle iki tane merdiven koysam çıkabilirim diye düşünüyorum. Ama yaşlandım mı çıkamam. Çünkü belim tutmayacak. Şöyle çıkıyorum bakın. <laughs> Çok güzel çıktım valla. Başka ne yapabilirim? Kapı alabilirim. Kapıları şurada.